Televizyonları başında bizi izleyen aziz milletimizin her bir ferdini Büyük Birlik Partisi ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. 12 Haziran seçimlerinin milletimize, devletimize ve ülkemize barışı, birliği, huzuru ve refah, güvenliği getirmesini temenni ediyorum. Ve bu seçimlerin neticesinde milletimizin iradesinin kahir ekseriyetiyle meclise yansıdığı ve meclisten milletin muktedir iktidarının çıktığı bir sonuç diliyorum. Değerli vatandaşlarım, 12 Haziran'da sandık başına gideceksiniz. Hür iradenizle tekrar vatandaşlık görevinizi ve hakkınızı kullanarak demokrasiye katkıda bulunacaksınız. Temennim ve dileğim odur ki bugüne kadar yaşanmış olan seçimlerdeki katılımın kahir ekseriyeti çok daha fazlası inşallah bu seçimde sandığa ve sonuçlara yansır. Bu vatandaşlık görevini Anadolu tabiriyle iki eliniz kanda olsa bu sefer kullanmanızı istirham ediyorum. Ve bir şey hatırlatmak istiyorum. 2002 seçimlerinde millet iradesinin dışarıda kalan oya tahvil kısmı 46.16 idi. 2007 seçimlerinde de millet iradesinin %20'lerin üstünde bir oranı dışarıda kaldı. Önümüzdeki meclis milletin hem iradesiyle alakalı hem vicdanıyla alakalı şekillenirse bu şikayetçi olduğumuz sistemi yeniden formatlamada, kurumlarımızı yeniden dizayn etmede millet iradesinin kahir ekseriyetini eline almış olacağı için daha çok millet hayrına işler yapabilecek gücü taşır. Onun için bu seçimlerde önemlilik arz eden meselelerden birisi seçime mutlaka yüksek bir katılım sağlamak olmalıdır. Değerli vatandaşlarım, ülkemiz ne yazık ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatından bu tarafa ülkemizi yöneten siyasi erkler tarafından çok iyi yönetildiği söylenemez. Ben Büyük Birlik Partisi olarak yapıcı, yol gösterici, sorumlu muhalefet tarzı izleyen bir partiyim. Ben pozitif ve ilkeli siyaset yapan bir partinin genel başkanıyım. Mecliste iktidarıyla muhalefetiyle temsil edilen partilerin hem meclis içerisinde sizlerin huzurunda hem de seçim satım halinde seçim miting meydanlarında kullandıkları usul ve uslubu hiç tasvip etmediğim için o usul ve usluple siyaset yapacak değilim.
Ben doğruları söyleyeceğim. Elimde olan bilgilerle ülkemizin karşı karşıya olduğu meseleleri hakkında sizlere bilgi arz edeceğim ve Büyük Birlik Partisi'nin bu problemlerle ilgili çözüm önerileri de sizlere sunacağım. Ve takdiri tabii ki sizlere bırakacağım. Aziz milletim, ülkemiz yıllardır şu ana kadar her siyasi kadro ve her siyasi görüş tarafından yönetildi. Siz sandıklara gittiniz, hür iradenizi kullandınız, partilerimizin bir kısmına muhalefet, bir kısmına iktidar yetkisi verdiniz. Bugün mecliste iktidarıyla muhalefetiyle bulunan partilere de daha evvelki senelerde iktidar ortaklığı veyahut da iktidar yetkisi verdiniz. Şimdi de mevcut iktidarda bulunan partiye 9 yıldır iktidar görevi verdiniz. Ama ülkemizin fotoğrafına baktığımız zaman ülkemizi bugüne kadar 9 yıldır şu andaki iktidar partisi, bundan evvel muhalefette olup ama zaman zaman iktidarda ve iktidar ortaklığı yapmış olan partilerin yönetim tarzıyla ülkemizin geldiği nokta nedir diye bakacak olursak, ülkemiz ne yazık ki bölücü terörden 27 senedir kurtulamamıştır. Bölücü terör dağdan şehre, şehirden sokaklarımıza kadar yayılmış. Neticede Habur'da kesilen racon Ilgaz yolunda başbakanın konvoyuna saldırıda bulunarak neticelenmiştir. Biz hala daha evlatlarımızı bölücü terörün yaptığı eylemler neticesi bayrağa sarıp elimize vermelerine karşın ne yazık ki çaresiz durumda şehit tabutlarının başında temenni ve niyet belirtmekten öteye gidememiş durumdayız. Öbür taraftan ahlaki terörün geldiği nokta yüreklerimizi burkuyor, içimizi parçalıyor. Mersin'deki Bayram Köse'nin ailesinin figanı ve ağıtı Anadolu'nun dört bir tarafında ve hatta her bir hanede yaşanıyor. 5 yaş 8 aylık Bayram Köse benim tabirimle bir iblisin tasallutuna uğruyor ve orada parçalanarak katlediliyor. Öbür taraftan Gaziantep'imizde Fatma Demir yavrumuz 5 yaşında saat 1'de kayboluyor. 36 saat sonra cesedi sokak ortasında bulunuyor. Benim üç kuzu diye tabir ettiğim Kayseri'de kaybolan çocuklarımızdan Türkan yavrumuz bir iblisin tasallutuna uğrayarak neticede boğuluyor, gölet kenarında 1,5 sene sonra bulunuyor. Öbür taraftan genç kızlarımız testerelerle parçalanıyor. Birileri keyfim böyle gerektirdi diyerek ülkemizin illeri arasında dolaşıp rastgele can alıyor. Hırsızlık, arsızlık, namussuzluk adeta her bireyin uykusunu kaçırır hale gelmiş, hanelerimizde bile güvenli olduğumuz kanaatini taşıyamıyoruz.
Okul önlerine baktığımız zaman çocuklarımızın yanında anne baba yetersiz kalıyor. Mümkünse baba anne de, mümkünse anne anne de o çocuklarımızın yanında olmayı tercih ediyor. Çünkü çocuklarının güvenliğinden kanaati tam getiremiyorlar. Değerli vatandaşlarım, öbür taraftan ekonomik terör alabildiğine her hanede mutfak yangını olarak hayatımızda yaşamaya devam ediyor. Geldiğimiz noktada dört iklim yaşayan bir ülkeyiz. Daha düne kadar kendi kendine tarım ve hayvancılık ürünlerinde yeterli olan ülke bugün ne yazık ki adını bilmediği ülkelerden et alıyor, bilmem nerelerden buğday getirtiyor, bilmem nerelerden mısır alıyor ve taşın dibinde biten domatesimiz ne yazık ki genetiği oynanmış İsrail tohumlarıyla elde ediliyor. Öbür taraftan TÜİK'in verilerine göre 9 milyon 250 bin emeklimiz yine TÜİK'in söylediği şekliyle 950 bin liranın altında kahir ekseriyet maaş alıyor. 4 kişilik bir aile 950 bin liranın altında maaş alınca da TÜİK'in dediği gibi açlık sınırı altında yaşıyor. Onun üzerinde 3 TÜİK'in verilerine göre ya açlık ya da yoksulluk sınırında yaşamakta. Böyle bir manzara ülkemizin hakkı değil, insanımızın hakkı değil. Bölücü terör, ahlaki terör, ekonomik terör bizim kaderimiz olamaz. Bugüne kadar bu ülkeyi yönetenler ne yazık ki bu konsepti değiştirme gereği duymadılar. Mevcudu ve statükoyu muhafaza ederek bu meseleler üzerinden birbirine usulsüz usulsüz muhalefet yaparak geçirdiler. Büyük Birlik Partisi'nin bölücü teröre, ahlaki teröre, ekonomik teröre panzehiri yerli milli bir proje olan güvenlik, özgürlük ve refah projesidir. Güvenlik konsepti tamamen değişecek. Gelir gelmez inşallah oylarınızla meclise girdiğimiz zaman bölücü terör, ahlaki terör, ekonomik terör için bunların Avrupa Birliği uyum yasalarına biat ederek kaldırdıkları idam yasasını getirip size soracağız. Gelip gelmemesini sizin vereceğiniz karara belirleyeceğiz. Öbür taraftan tarım ve hayvancılığı birinci meselemiz olarak ele alıp tarım ve hayvancılık şehirleri oluşturarak elin adamından et, elin adamından buğday alır. Halden bu memleketi kurtaracağız. Değerli vatandaşlarım, Büyük Birlik Partisi bu seçimlerde sevginin bedelini istiyor. Büyük Birlik Partisi bu seçimlerde denenmemişliğin gereğini milletinden bekliyor. Her evden bir oy istiyorum. 12 Haziran'da sandık başına gittiğin zaman senin devlete uzanan elin olan bu Anadolu çocuklarının uzattığı tertemiz elleri tut ve bu seçimlerde vereceğin bir oy üzerinden 40 hesap yapma, gönlünün, aklının ve kalbinin gereğini yap.
Hilalle gülün altına bir evet mührü vurarak Alperenleri meclise gönder.